Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün yine sizlerle çok kolay, hızlı ilerleyen ve her şeye uyabilecek bir model yapacağız. Bu modelle yelek, hırka, kazak, bebek örgüleri, yetişkin örgüleri yapabilirsiniz. Modelime geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz abonelik ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz çok mutlu olurum. Zil simgesine de tıkladığınızda aktif hale gelir ve yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. İpim Nako Elite Baby. Şişlerim üç buçuk numara, ilmeklerim dört ve dördün katları artı bir ilmek ve modelim altı sıradan oluşuyor. Ben biraz ilmek yapıp lastik yapıp hemen geliyorum. Evet, e, modeli anlatabileceğim kadar ilmek yapıp lastik yaptım. Modelimin birinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra üç tane ters ilmek örüyorum. üç. Şimdi buradaki ilmeğimi batıyorum. bir, iki kere şişime doluyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa alıp üç tane ters ilmek örüyorum. iki, üç. Şişimi tekrar düzden batıp iki kere doluyorum şişime ipi. Hemen iki ilmek alıyorum ve çıkarıyorum. Yine üç tane ara ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir tane ilmeğe düz battım ve iki kere doluyorum şişime. iki tane ilmek elde ediyorum düz olarak. üç tane ters örüyorum. Bu şekilde birinci sıramı bitiriyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Şimdi birinci sıra ön yüzü bitirdik. İkinci sıra arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen burada düz olarak üç tane ilmeğimi örüyorum. Şimdi bu iki kere doladığımız ilmeği ipimi kendimden tarafa alıp açarak sağ şişime geçirdim. Tekrar ipi karşıya geçirip üç tane ilmeğimi düz ördükten sonra ipi kendimden tarafa alıyorum. Bu ilmeği açıyorum. Tekrar ipi karşı tarafa alıp üç tane ilmeği düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bu arttırdığım ilmeği açıyorum. Tekrar ipi karşı tarafa alıp üç tane düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve ikinci sıra arka yüzü bitirdim. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ters olarak üç tane ilmeğimi örüyorum. Ve üç. Şimdi burada açtığımız ilmeğimiz var ya arkadaşlar, onu bir tane düz örüyoruz. İpi yine kendimizden tarafa alıp üç tane ara ilmeğimi ters örüyorum.
İpi karşı tarafa alıp bu açtığımız ilmeği bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alarak üç tane ters ilmek örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. Açtığım bu büyük ilmeği bir tane düz örüyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa alarak üç tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Üçüncü sıramı da bu şekilde bitirdim. Model iyice ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada şimdi üç tane düz, bir tane ters ilmeğim var. Onu da ördüm. Tekrar üç tane düz, bir tane ters olarak bu sırayı da bitireceğim. üç tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. üç tane düz ördüm ve bir tane ters olarak son ilmeğimi aldım ve dördüncü sıramı arka yüzde bitirdim. Şimdi beşinci sıra ön yüzdeyim. Şimdi burada dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. üç tane ters ilmek örüyorum. İpimi karşı tarafa geçirdim. Şimdi gördüğünüz gibi bir iki ilmek aşağıda bu büyük bir gözenek var. Oradan batıp bir düz ilmek çıkarıp sol şişimin boynuna taktım. Ve hemen yanındaki ilmekle birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Tekrar kendimden tarafa ip alıp üç tane ters ilmek ördüm. İpi karşı tarafa alıyorum. Yine bir iki kat aşağıdaki bu büyük gözenekten batıp bir ilmek çıkarıp sol şişimin boynuna taktım ve iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Aradaki üç tane ters ilmeğimi ördüm. üç. Hemen ipim karşı tarafta, iki kat aşağıdaki büyük gözeneğe batıp bir ilmek çıkardım. Sol şişime taktım. İkisine birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Tekrar üç tane ara ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters aldım. beşinci sıramızı bitirdik ve model ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Çok kolay ve çok güzel görünüyor. Altıncı sıra son sıradayız. İlk ilmeği örmeden aldım. Düz olarak bütün ilmekleri örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum burada. Son sıra arka yüz. Artık arkadaşlar model bu kadar. Anlamadığınız bir yer varsa başa alabilirsiniz videoyu. Tekrar tekrar aynı şekilde videoyu uzatmaya gerek yok. Model böyle. İlk sıradan itibaren aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Ben şimdi biraz kamera arkasında öreceğim ve geleceğim. Siz bu şekilde yapmaya devam edin. Dediğim gibi anlamadığınız yer varsa başa alarak tekrar aynı şekilde başlayabilirsiniz.
Şimdi büyük parçada evet bu şekilde oldu modelimiz. Çok güzel, çok hızlı ilerliyor. Çok da şık duruyor. Ben çok beğendim bu modeli. İstediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına yorumlarınızı mutlaka yazın. Benim için çok değerli. Ben onları okuyorum ve cevap veriyorum. Çok da mutlu oluyorum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olarak beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Daha çok kişiye ulaşmamızı sağlarsınız. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkürler. Herkese kolay gelsin.